Muhterem kardeşlerimiz, hocamız Risale-i Nur. Risale-i Nur'un dersini tekrar ediyoruz. Et tekraru ahsen velev kâne 1080 demişler. Hakikatin tekrarı usandırmaz diyor üstadımız. Değil mi? Madem ki benim sesimden dinlemek istiyorsunuz, istiyorlar kardeşler, onun için okuyorum. Yoksa daha güzel okuyan kardeşlerimiz var. Yeni bir dersimiz yok. Bizim dersimiz yazılmış, hazırlanmış. Bütün asrın insanların hastalığını tedavi eden, bütün dünya dinsizliğine meydan okuyan, Kur'an'ın elinde elmas bir kılınç, tamirci atom bombası. Değil mi? Bak şimdi her taraftan sesler geliyor. Amerika'dan geliyor, Japonya'dan geliyor, Arabistan'dan, her taraftan, Rusya'dan. Elhamdülillah Risale-i Nur her tarafta kökleşiyor, ilerliyor. İnşallah büyük fütuhata sebep oluyor.